7 Haziran Cuma günden hepinize günaydın. Bu video herkese açık. İki maçın bu videoda var. İki maçta diğer videoda YouTube katıl özel videosunda var. Ayrıca katıl özel videosunda ekstra kendi kombinimi de bugün paylaşacağım. İsteyenler için özellikle onu da diğer videoya ekledim. Bu maçlarla alakalı yani toplam 2 maç bu videoda, 2 maç diğer videoda, 4 maç. Bunlarla alakalı biraz araştırma yaptım. Çünkü fikstür çok kötü. Hangi gün? Çarşamba günü zaten berbat geçti verdiğimiz maçlar. Dün fena değildi. Dün yine bayağı kazanan olmuş. Bugün toplam 4 maça özel mesai harcadım. Artık gelir gelmez o da kısmet. Birinci maçım Shelbourne'le Dundalk maçı İrlanda Ligi'nden. Shelbourne zaten 37 puanla lider. Dundalk 9. 16 puanı var. Zaten ligde 10 tane takım var. Şimdi Dundalk'ın son maçta sürpriz yaptığı bir skor var. St. Patrick'i deplasmanda 3-2 yendi. Ben bu maçın özetini izledim. Dakika 4'te zaten 2-0 öne geçiyor Dundalk. Burada bir tane 9 numara var. İyi bir frikik golü atıyor. Ardından başka bir adam gol atıyor. Bu 9 numara James Gulan diye bir adam. En son bu James Gulan yine 3. golü atıyor dakika 20 civarı. Bunlar 3-0 öne geçiyor. Bu 3-0'ı yakalamak bir mesele. Maçı 3-0'la bitirmek, yani o skoru koruyup bitirmek ayrı bir mesele. Şimdi maç 3-2 bitiyor. Shelbourne lider takım. Maçın tamamını izledim. Şöyle Dundalk fena bir savunma yapmamış ama gole çok yakın bir takım. Şimdi burada zaten Shelbourne lider. Son maçı da işte kaybetmiş kendi seyircisi önünde. Şimdi yine kendi seyircisi önünde mutlaka o maça kazanmak için çıkacak. Ama burada mesele Dundalk gol atabilecek mi? Maç üste gidebilecek mi? Ben Shelbourne kazanır deyip de bu maçtan çıkmak istemiyorum. Hem oranı düşük hem de yani ben taraf bahsine çok girmek istemiyorum. Şöyle bir kontrol edelim. Şimdi Shelbourne'e 1.64 açmışlar. Gelebilir. Mantık o gidiyor ama mesela karşıtı gol var, oranı 2.05. Shelbourne zaten içeride atar diyoruz. Dundalk da gole çok yakın bir takım. Özellikle 9 numara yüzünden. Bu maç bir kere karşıtı gol var olabilir. 2.5 üst benim vereceğim. 2.23 çok yüksek oran. Orana aldanıp bu maç 6 olabilir diyebilirsiniz ama ben bu maça çok inandım bugün. Hani olur olmaz yine bilmiyorum. İsteyen 1.5 üst oranını değerlendirsin. 1.5 üst oranına bile 1.35 açmışlar. Yani bu adamlar seyircisi önüne kazanmak için çıkacak. Diğer tarafta da son maçta deplasmanda 3 gol atabilmiş ve hücum yönünde iyi bir takım var. İyi bir kadro var. Yani ben hücum açısından söylüyorum. Kaliteli bir ekip var. Bir de bu ligler öyle işte bizim ligler gibi değil. Fransa, İtalya, Almanya böyle büyük maçlar gibi düşünmeyin. Farz edin ki işte bizim bölgesel amatör lig gibi tribünleri var, sahaları var, futbol kaliteleri de o yönde. Ama kendi liglerine göre baktığında Dundalk da bu maçta gol atabilir. Bu maç hem karşılıklı gol var hem de 2.5 üste gidebilir. Benim fikrim bu. İsteyen riskli gören 1.5 üstü alsın 1.35'ten. Benim tercihim, ben inanıyorum bu maça. Shelbourne Dundalk maçına 2.5 üst diyorum. Oranda 2.23.
Bir de şöyle bir şey düşündüm. Şimdi çok maça girmektense mesela İsveç alt liglerinde saçma sapan maçları verdik geçen sefer. Çünkü maç yok. 5 tane 6 tane maç vermektense 2 maçta risk alıp denemek daha mantıklı. İkinci maçın Finlandiya'dan Lahti Inter Turku maçı. Lahti 11. 6 puanı var. Inter Turku 9. 8 puanı var. Zaten bunlarda daha 9-10 hafta olmuş. Bunların gol ortalaması 3. Zaten bunların liginde de 12 takım var. Öyle çok kalabalık değil. Lahti'nin son maçını izledim yine. Özetine baktım YouTube'dan. Ginistan diye bir takımla oynuyorlar. 2-1 Ginistan maçı kazanıyor. Lahti'nin savunması kötü. Yani Lahti Inter Turku maçında bence deplasman takımı Inter Turku Lahti'ye mutlaka bir gol atar. Hatta ilk yarıdan bile gol atabilir. Inter Turku zaten son maçta Haka'ya 3 tane sallamış. Bunlara da bir tane atar. Lahti de bir tane sol açıkları var. Adı neydi? Odutayo diye bir topçu var. Fena değil, giriyor çıkıyor, bir şeyler deniyor. Bunlar da kendi seyircisi önünde. Yani az önce gerçi anlattım, öyle çok seyircilik maçlar değil ama mutlaka gol için oynayacak. Finlandiya Ligi bu. İki tarafta gollerle maçı bence 2.5 üste taşır. Oranda 1.64 falan açmışlar. Yani herkese açık videoda dediğim gibi iki maçım var. Yüksek oran denedim. Shelbourne Dundalk maçına 2.5 istiyorum. Lahti Inter Turku maçına da 2.5 istiyorum. Oran riskli geliyorsa, sen çok para yatırıyorsan Shelbourne maçını 1.5 üst alabilirsin. O sana kalmış. Diğer videoda iki maçım daha var. Ekstra olarak da günün kendi açımdan garanti maçlarını kombinledim. Onu da verdim. Kanala katıl yapıp açıklamadaki linkten diğer videoları da görebilirsiniz. Ayrıca hafta sonuna, yani cumartesi, pazar, belki pazartesiyi dahil edip 3 günlük 2 tane de video hazırlıyorum. Bol şans, görüşmek üzere.